Buraya bakalım kaymakamım, buradayız. Yunus fazla girme abim, bir dakika.
İlçemizi tanıtmak amacıyla buraya geldik. Ben Sarıoğlan Kaymakamıyım. E, belediye başkanımızla beraber burada ilçemizin güzelliklerini, hem tarihi kültürel yapısını, hem tarihteki yerini, hem bugün e, Kayseri özelindeki hüviyetini ilçemizi tanıtmaya çalışıyoruz. E, burada bizim Sarıoğlan ilçemizde önemli bir gurbetçi potansiyeli vardı. Hem İstanbul'da hem Bursa, İzmit, Kocaeli gibi e, burada çevre illerde yaşayan vatandaşlarımızı burada ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Kayseri burada tanıtım günlerinin ilkini yapmış olmasına rağmen önemli bir potansiyeli aslında burada hayata geçirmiş oldu. E, bu tanıtım günlerinin ilkini gerçekleştirmiş olmasına rağmen bugün görüyorsunuz binler e, cumartesi günü itibariyle buradalar. Biz bu üçüncü günümüz burada. E, yarın itibariyle program sonlanacak ama burada tanıştığımız bütün vatandaşlarımızla gerek İstanbul'da, gerek Ankara'da, gerek Kayseri'de, e, Sarıoğlan'da ev sahipliği yaparak buradaki güzelliklerimizi aslında biz e, orada potansiyelimizi de e, gerçekleştirmeye ve buradaki potansiyeli, İstanbul'daki potansiyeli de e, Sarıoğlan ilçemizi güzelleştirmek anlamında Kayseri'ye de e, bir buluşturma, temas ettirme anlamında burada önemli bir e, rolü de üstleniyoruz. E, bugün burada vatandaşlarımızı ağırlıyoruz. E, ilçemizde yetişmiş olan doğal ürünleri, işte bizim e, kendi e, süt ürünlerimizi, çünkü bizim ilçemiz e, hayvancılığı önemli bir potansiyelini barındıran bir ilçe. E, süt ürünlerinin envai çeşidini bugün burada e, vatandaşlarımıza hem ikram ediyoruz hem tanıtıyoruz. Hem burada Kayserili olmayıp da İstanbul'da yaşayan e, misafirlerimizi de burada ürünlerimizi tanıtmış oluyoruz. Yine aynı zamanda bizim ilçemiz e, tarım üzerine önemli bir potansiyeli de ihtiva ediyor. Burada e, bütün hububat ürünlerinin, işte buğday olsun, arpa olsun, fasulye olsun, e, buğday olsun, e, pirinç olsun, bunların büyük bir kısmını burada vatandaşlarımıza ikram ettik. Bugün itibariyle onları bitirdik tanıtım faaliyetlerini. E, bir de bizim ayrıca son dönemde çok önem verdiğimiz e, Kayseri'de Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in e, teşvikleriyle, talimatlarıyla Kayseri'nin bütün on altı ilçesinde kurulmuş olan kadın kooperatiflerinin bir özelini ve belki de en güzelini biz öyle e, ifade ediyoruz, Sarıoğlan'da kurduk. Şu an için on tane Sarıoğlan'da işsiz durumda olan ev hanımı e, durumunda olan e, ev hanımımızı istihdam ediyoruz kadın kooperatifimizde. Ve orada e, halk eğitim kurslarımız vasıtasıyla orada aynı zamanda bir atölye hüviyetini de bugün itibariyle bünyesinde barındırıyor. E, biz orada butik pastacılık, butik çikolatacılık, e, iş yerinde hijyen ve iş güvenliği, iş yerinde ilk yardım eğitimlerini de orada ver, veriyoruz kadınlarımıza. E, böylelikle hem ev ekonomilerine katkı sağlamış oluyorlar, hem nitelikli bir şekilde bu atölyeden mezun olmuş oluyorlar. Yarın bizim e, kooperatifimizde veya başka bir Kayseri'nin, Türkiye'nin herhangi bir iş yerinde istihdam edilebilecek şekilde e, tabiri caizse bileklerine bir altın bilezik takmış oluyorlar. E, Kayseri'de bir ilk olarak kadınlarımız bizim çikolata üretiyorlar. Ve bu konuda da çok iddialılar. Glutensiz çikolatalar, içerisinde ilave şeker bulunmayan, katkı koruyucu madde bulunmayan çikolataları e, birebir el işçiliğiyle e, onları süsleyerek, tanıtarak e, Kayseri'de şu an için üç haftalık bir seri üretime başlamış olmalarına rağmen önemli bir e, piyasayı şu an için hakimler. Ürünlerimizi e, birbirinden güzel, E, el emeği, birer ebru sanatı gibi e, el işçiliğiyle üretilmiş olan hem dolgulu, hem sade, hem bitter, hem çikolatalı, hem beyaz çikolatalı ürünlerimizi üretiyorlar hanımlar.